Evet, videoma hoş geldin. Bugün seninle birlikte ortak çarpan parantezine alma ve dağılma özelliğini işleyeceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi ortak çarpan parantezine almak ne demek? Düşün bak, ortak çarpan. Yani çarpanlardan ortak olanları bulmamız gerekiyor ve diğerlerini ayıklamamız gerekiyor. Hani böyle basitçe e, isminin, isminden yola çıkarak bile bunu aslında bilebiliyoruz. Peki dağılma özelliği dediğimiz şey ne? Şimdi birazcık da ona bakalım. İki sayının toplamının üçüncü bir sayıyla çarpımı, bak iki sayının toplamı var burada. Burada da üçüncü bir sayıyla çarpımı var. Tamam mı? Bu aynı zamanda üçüncü sayıyla, yani şu üçle ayrı ayrı çarpımlarının toplamına eşittir. Ne demek istiyoruz? Bak ben beş ile sekizi toplasam kaç ediyor? on üç ediyor değil mi? on üç ile üçü çarpsam kaç ediyor? otuz dokuz ediyor. Bu aynı zamanda bu sayılarla tek tek çarpıp onları topladığımda da otuz dokuz edecek demek. Bakıyorum şimdi üç kere beş var. üç kere beş on beş. E daha sonra üç kere sekiz var. Bak burada üç kere beş çarpı üç kere sekiz, tamam mı? Arada artı var. Arada artı varsa topluyorsun. Arada eksi varsa çıkarıyorsun. Bu tamamen işleme göre değişen bir şey. E on beş ile yirmi dördü topladığımızda da bak yine kaç ediyor? otuz dokuz ediyor, tamam mı? E hocam biz bunu niye böyle tek tek dağıtalım ki? Normal işlem yapsak ne olur diyebilirsin. Tabii ki hiçbir şey olmaz ama biz şu anda hani bütün sayılar varken bunun mantığını kavramaya çalışıyoruz. Çünkü birazdan bize eksik sayılar verecek. E, bilmece gibi böyle o verdiği sayıları bulmamızı isteyecek. O yüzden şu an bildiği sayıları yapmamızın sebebi bu konunun mantığını kavramak. Bakalım. Dedim zaten az önce e, toplamaya göre e, toplama yaptığın gibi çıkarma da yapabilirsin demiştim. Mesela yediden üçü çıkarsan dört, on iki ile dördü çarpsan kırk sekiz. Ya da ne yapabiliriz bunu? Çarpma işlemini çıkarma üzerine dağıtabiliriz. Yani dağılma özelliğini kullanabiliriz. on iki çarpı yedi kaç? seksen dört. Daha sonra on iki çarpı üç kaç? otuz altı. E bunları birbirinden ne yap diyor? Eksi olduğu için birbirinden çıkar diyor. Çıkardığın zaman yine kırk sekizi bulmuş olursun. Anlaştık mı? Şimdi dağılma özelliğini yaptık. Ortak çarpan parantezine almak ne demek? Bak adı üstünde ortak. Demek ki ortak bir sayı bulmamız gerekiyor. Bakıyorum dokuz çarpı dört var, dokuz çarpı altı var. E, ortak sayımız kim burada? Ortak sayımız dokuz. O zaman biz ne yapıyoruz? Allah, tableti düşürdüm. Her tarafı dokuz parantezine alıyoruz. Tamam mı? Yani burayı dokuz parantezine aldım. E ne yapmış burada bakın, dokuzu dört ile çarpmış. Burada dokuzu altı ile çarpmış. O zaman ne yapacağım? dokuzu yazdım ya, bir tarafa dört, bir tarafa altı yazacağım. Ama aradaki işaret ne bakıyorum? Aradaki işaret artı. O zaman biz de bu iki sayının arasına artı koymak zorundayız diyoruz. Ve buradan da dokuz çarpı ondan cevabımız doksan olarak çıkıyor.
Mesela yandaki özelliğe örneğe bakalım. on beş çarpı dört var, bir de on beş çarpı üç var. E burada kim ortak? on beşler ortak. O zaman on beş parantezini alıyorsun, tamam mı? on beşle çarpıyorsun yani. E on beşle çarptığım zaman bakın buradan on beşi aldığımda geriye dört kaldı. Buradan on beşi aldığımda geriye üç kaldı. dört ile üç yan yana yazıyorum ama aradaki işaret ne? Aradaki işaret eksi. O yüzden ben de buraya eksi koyuyorum. Ne oluyor? on beş çarpı dört eksi üçten cevabım on beş olarak çıkıyor. Anlaştık mı? E bak burası zaten kaç? altmış. Burası kaç? kırk beş. altmıştan kırk beşi çıkarsan yine on beş edecek zaten. Ama dediğim gibi biz burada ne yapıyoruz? Mantığını kavramaya çalışıyoruz. Tamam mı? O halde geldim örnek dörde. Şimdi şuradan kalemimizi seçelim. Kırmızıyla yazalım. Birazcık da büyüteyim senin için. Hı. Dağılma özelliğinden faydalanarak bul diyor. Bak sana şunu yap demiyor. üç artı iki beş, o zaman yedi kere beş otuz beş. Böyle yap demiyor. Dağılma özelliğini kullan diyor. Yani yediyi tek tek içeriye dağıtacağız. E ne yapıyorum burada? yedi çarpı üç yapıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? yedi çarpı iki. Ama arada toplama işareti olduğu için araya ne koyuyorum? Artıyı koyuyorum. E buradan yedi kere üç yirmi bir artı yedi kere iki on dörtten bak cevabımız ne çıkıyor? otuz beş çıkıyor. Anlaştık mı? Geldim bir sonraki örneğe. Arkadaşlar çarpma işleminde mesela beş ile ikiyi çarpsanız kaç eder? on. Şimdi beş ile iki değil de iki ile onu çarpın. Bakın sayıların yerleri değişiyor ama cevap değişmiyor değil mi? Yani siz çarpanı bu tarafa da alabilirsiniz. Yani sağa da alabilirsiniz, sola da alabilirsiniz. Yaptığınız şey tam olarak aynı. Tamam mı? Ne yapıyorum şimdi ben burada? Öncelikle beş ile dördü çarpıyorum. beş çarpı dört. Eksi koyuyorum çünkü arada eksi var. Ne yapacağım? beş çarpı iki yapacağım. Buradan cevabınız kaç çıkacak peki? yirmi eksi ondan on olarak çıkmış olacak. Tamam. Burada şunu yapmıyorsunuz gençler, ona dikkat edin. Yani beş ile önce ikiyi çarpayım, daha sonra beş ile dördü çarpayım, çıkarayım demiyorsun. Çünkü cevabın yanlış çıkar. Geldim aşağıya. Yine Allah. Ne yapıyorum? on beş çarpı üç yapıyorum. Daha sonra on beş çarpı dokuz yapıyorum ve bunları topluyorum. Tamam mı? on beş çarpı üç kaç? kırk beş. on beş çarpı dokuz kaç? Ee, yüz otuz beş. Bunları topladığımızda da cevabımızı yüz seksen olarak bulmuş oluruz. Geldim. sekiz çarpı on iki diyor. sekiz çarpı on ikiyi yazdım. Bir de sekiz çarpı yedi yapmam gerekiyor ama bu sefer arada kim var? Bu sefer arada eksi var. O yüzden bunları birbirinden çıkarıyorum. sekiz çarpı on iki kaç? doksan altı. yedi kere sekiz kaç? elli altı. Bunları birbirinden çıkardım. Cevabı kırk olarak bulduk. Tamam mı?
Bu arada aklımdayken şunu söylemek istiyorum. Ee, ben böyle videolarım nasıl falan diye etrafıma soruyorum. Kardeşim dedi ki videolarda dedi sadece ders anlatıyorsun. Birazcık böyle konuş falan filan. Ben onu çok fazla sevmiyorum. Yani siz buraya ders dinlemek için geldiniz. O yüzden ben böyle e, tabiri caizse boş konuşmak istemiyorum çok fazla. Evet, aralarda böyle sohbet ediyorum ama e, çok fazla da böyle goy goy yapmak istemiyorum. Beni de böyle kabul edin. Yani e, ben sadece ders işlemeyi seviyorum e, bu şekilde. Çünkü vaktiniz boşuna gitmesin. Anlaştık mı? Beni sevenlerle yoluma devam ediyorum. Şimdi yirmi beş çarpı üç yapmam gerekiyor. Ne yaptım? yirmi beş çarpı üç. Daha sonra yirmi beş çarpı iki yaptım. E, arada eksi olduğu için bunları birbirinden çıkaracağım. yirmi beş kere üç yetmiş beş, eksi yirmi beş kere iki elli çıkardım. Cevabını da yirmi beş olarak buldum. Tamam mı? Şimdi yine aynı şey yapıyorum bakın. altı çarpı on, sonra altı çarpı üç ama arada eksi var. Bunları birbirinden çıkarıyorum. altmış eksi on sekizden cevabımızı kırk iki olarak bulmuş oluyoruz. Haydi şu üçü de sizin ödeviniz olsun, tamam mı? Bu üçünü yapmayacağım çünkü yeteri kadar etkinlik yaptık. Dediğim gibi vaktinizin boşa gitmesini istemiyorum. Anladığımızı düşünüyorum ve öbür etkinliğimize geçiyorum. Mesela buralara çok güzel bir efekt olurdu böyle. Hani siz efekt yapmışım gibi düşünün. <laughs> Şu an o toplara giremiyorum ben. Bu sefer de diyor ki ortak çarpanları bul, ortak çarpan parantezine al. Şimdi arkadaşlar burada taktik şu. Toplama mı çıkarma mı her neyse. Ona böyle baktığınız zaman sağı ve solu olarak bu işlemi iki parçaya ayırın, tamam mı? Yani mesela sol tarafta ne var? on sekiz çarpı iki, sağ tarafta ne var? on sekiz çarpı bir. O zaman iki tarafta da kim var? Hangi sayımız var? İki tarafta da on sekiz var. Demek ki on sekiz parantezine alacağız. Bazen şu çarpma işlemini koymaz. Koymasa da onun siz çarpma olduğunu bilin. Tamam mı? Mesela ben şimdi koymayayım. E, on sekiz aldım, geriye iki kaldı. on sekiz aldım, geriye bir kaldı. Ne oldu? on sekiz çarpı iki eksi bir oldu. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada diyelim ki şu biri vermedi. Tamam mı? Bu biri diyelim ki vermedi. Bazı öğrenciler şunu düşünüyor. Evet, on sekiz parantezine alacağım ama burada sadece iki var. Burada hiçbir şey kalmadı. Yani o zaman onu nasıl yapacaksın ki mesela on sekiz parantezinde iki eksi sıfır mı yapacaksın? Hayır. Böyle bir şey yok. Cevap yine ne çıkar? Cevap yine aynı çıkar, tamam mı? Eğer orada bir şey eksikse, bakıyorum böyle tarıyorum şu an onun örneği yok ama eğer orada eksikse, yani hiçbir sayı yoksa orada kim vardır diyoruz? Orada bir vardır diyoruz, tamam mı? Geldim aşağıya, şöyle bir sileyim. Bakıyorum yine eksinin sağ tarafına ve sol tarafına bakıyorum. yirmi beş çarpı on üç diyor, bir de yirmi beş çarpı üç diyor. Bakın şunu şöyle düşünebiliriz. Bu ne demek?
yirmi beş tane on üç ya da on üç tane yirmi beş demek değil mi? E bu ne demek? üç tane yirmi beş ya da yirmi beş tane üç demek. Şimdi biz on üç tane yirmi beşten bak üç tane yirmi beşi çıkarıyoruz değil mi? E cevabımız ne kalacak zaten? on tane yirmi beş kalacak. Bak Türkçe gibi düşün, tamam mı? on üç tane yirmi beş vardı. Bir de üç tane yirmi beş vardı. E on üçten üçü çıkardım. on kaldı ama on tane kim var? yirmi beş var. E yani nasıl yazıyorum ben bunu? Her tarafta yirmi beş var. O zaman yirmi beş parantezini alıyorum. E bu tarafta on üç kaldı. Bu tarafta üç kaldı. Eksiye. Bak zaten aynı şeyler çıkıyor. Gördün mü? Öyle de düşünebilirsin. Yani. Hı. Ve geldik C şıkkına. Yine aynı şekilde bakın iki tarafı birbirine ayırdım, artının iki tarafını. E, her tarafta on altı var. O zaman on altı parantezini alacağım. Bir tarafta dört kaldı. Diğer tarafta altı kaldı. Ama arada kim var? Artı var. O zaman artıyı oraya koyuyoruz. Ç şıkkında. Zaten artık bir zaman sonra gözünüz böyle direkt olarak onları görmeye başlayacak. İki tarafta da kim var? Bakıyorum iki tarafta da yedi var. O zaman yedi parantezini aldım. Burası dokuz, burası üç kaldı. Arada da artı olduğu için yedi çarpı, mesela buraya koyalım. yedi çarpı dokuz artı üç diyeceksiniz. Tamam. Aynı şekilde bak dokuz tane yedi ile üç tane yediyi toplarsan ne olur? on iki tane yedi olur. Öyle de düşünebilirsin. Geliyorum yine iki tarafı birbirinden ayırdım. Her tarafta dört var. E, solda on iki, sağda üç kaldı ama arada da artı işareti olduğu için orayı toplamayı yapıştırdık. Bakıyorum yine iki tarafı birbirinden ayırdım. Her tarafta yedi var. Solda sekiz kaldı, sağda beş kaldı. Ama bu sefer arada eksi olduğu için buraya da ne koyuyoruz? Eksi işaretimizi koyuyoruz. F şıkkındayım. Yine sağı solu birbirinden ayırıyorum. Her tarafta, yani iki tarafta da dört var. O zaman dört parantezini aldım. Burada üç kaldı. Burada da iki kaldı. Ama arada eksimiz var. Eksimiz çirkin oldu. Güzel yapalım. Tamam mı? Eksimizi de koyduk. E şimdi yine bakıyorum. Her tarafta kim var? yirmi bir var. Solda kim kaldı? Allah kalmadı, yamuldu gene. Solda on beş kaldı. Sağda beş kaldı. Arada artı olduğu için artıyı oraya yapıştırdık. Tamam mı? Yine bu üç tanesi sizin ödeviniz. Bunları yaparsınız. Ve bu etkinliğimizi de bitirdik. O halde geçiyoruz. Buradaki etkinliğimize bakalım ne kaldı. Sonra daha sonra size bu soruları çözeceğiz ve bir sonraki konuya geçeceğiz derken bir tane daha testimiz varmış. Bu konudan bol bol test çözeceğiz anlaşılan sizinle. Şimdi o yüzden böyle atlaya atlaya gideceğim arkadaşlar. Bakıyorum neyle, pembeyle yazalım. Boş bırakılan yerlere ne gelecek diyor. Şimdi e, dağıtma özelliği, dağılma özelliğini kullanmışım. beş çarpı üç var bakın. E, beş çarpı kim lazım o zaman? beş çarpı iki lazım. ikiyi de oraya yazdık, tamam mı? Daha sonra burada ne yapmış? Ortak çarpan parantezini almış. Yani her tarafta yedi olduğu için yedi parantezini almış. E burada sekiz kalıyor. Burada dört. E dördü yazmış. O zaman kim eksik? sekiz eksik. O yüzden sekizi de oraya yapıştırdık. Tamam mı?
Yine aynı şekilde bak. on eksi dört diyor. Şimdi on var, dört var. Değil mi? on var, dört var. Kim yok? Kim yok? altı yok. O yüzden altı parantezine almamız gerekiyor diyoruz. Bu etkinlikler önemli arkadaşlar. Sınavlarda kesinlikle soru çıkıyor buralardan. Bakıyorum şimdi dağıtmışım değil mi? Bak üçü bir sayıyla dağıtacağım. Bir de üçü dörtle dağıtacağım. Şimdi bak buralarda üç var zaten. Ortak olduğu için üçü yazmış ama bu tarafta solda dört var, sağda dört yok. O zaman sağa dört ekleyeceğim. E, sağda dokuz var, solda dokuz yok. O zaman sola dokuz ekleyeceğiz ve cevabımızı bulmuş olacağız. Geldim alt tarafa. Ne yapmış bak? Bir sayıyla öncelikle beşi çarpmış, sonra altıyı çarpmış. Hmm. Şimdi bir sayıyla beşi çarpmış. Evet burada yazıyor ama bir sayıyla altıyı çarpmış. Demek ki o çarptığımız sayı kimmiş? beş. Tamam mı? Bak kontrol et. beş kere beş ve beş kere altı olmalı. E beş kere altı var ama kim yok? beş kere beş yok. O yüzden eksik olan yere beşimizi koyduk. Aynı şekilde buraya bakacağım şimdi. on iki çarpı dokuz olmalı. Değil mi? Bak burada ne eksik o zaman? on iki. Bir de ne olmalı? on iki çarpı üç olmalı. O zaman burada da kim yokmuş? Burada da üç yokmuş ama biz artık eklediğimiz için var. Geldim aşağıya. on dokuzla çarpmışım bir sayıyı. E, ama bak kim yok burada? on dokuz yok. E burada da bir sayı yoktu değil mi? O sayı da kimmiş demek ki? O sayı da altıymış. Buraya ne yazıyorum? altı yazıyorum. E, on dokuz çarpı on üç. E, burada on üç var. Kim yok? on dokuz yok. on dokuzu ekliyorum. Birazcık böyle eksik sayıyı bulma oyunu gibi düşünebilirsiniz bunu mesela. Şu an resmen oyun oynuyoruz yani. Şu an eksik sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Şimdi dört ile bir sayıyı çarpmışım. Daha sonra dört ile bir sayıyı daha çarpmışım. E, dörtler burada var. Kimler eksik? on bir ile altı eksik. Bak bu kadar. Anlaştık mı? Şimdi bir sayıyla dört eksi üçü çarpmışım. Hmm. E, burada bir sayı var değil mi? Ortak bir sayı var. Ortak sayımız yedi ise yedi parantezine alıyorum. E, buralarda kim eksik? dört ve üç eksik. O yüzden onları da yerine koyduk. Şimdi bak beş eksi üçü çarpmışım. beş var, üç var. E, iki tarafta da kim var peki? beş var. O zaman beş parantezine alıyoruz. Tamam mı? Eksik sayımız beştir diyoruz. Şimdi bana diyor ki otuz beş çarpı doksan dokuz işlemini çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak yap. Yani bunu direkt otuz beş çarpı doksan dokuz diye yazma da diyor. Bir çıkarma işlemi olarak yaz diyor. O zaman bakın doksan dokuz orada sanki böyle bir e, bağırıyor değil mi? Benle işlem yap, benle işlem yap diye. O zaman şöyle yapabilirim ben. otuz beş çarpı yüz eksi bir. Neden? Çünkü bana burada çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullan diyordu. E o zaman ne yaptım ben? Çarpma var bak. Burada da çıkarma var değil mi? Ne yapacaksın? Bunları tek tek çarpacaksın ve çıkaracaksın. Bak mesela burada diyor ki bir sayıyı iki sayının toplamı veya farkı şeklinde yazarken kolay çarpılan sayılar seçilir diyor. Yani yirmi dört ile burada on ikiyi çarpacaksın ya sen mesela. E on iki ile yirmi dördün çarpılması zor. O zaman bu on ikiyi mesela sekiz ile dört diye ayırsan da zor olacak. Ne diye ayırsan kolay? on çarpı iki diye değil mi? Çünkü yirmi dört ile onu aklından çarpabilirsin hızlıca. yirmi dört ile ikiyi aklından aynı şekilde hızlıca çarpabilirsin. Tamam mı? Yani bu on ikiyi illa on artı iki diye ayırmak zorunda değilsin ama yani sekiz artı altı diye ayırsan mesela aklından hızlıca yapamazsın. O yüzden kolay yapabileceğin şekilde ayır diyor sana. Hı. Yine burada da bak kırk beş çarpı yüz iki. Mesela bu yüz ikiyi altmış ile kırk iki diye ayırmanın bir manası yok değil mi? Yani adı üstünde yüz iki. O zaman ne diye ayırırsın bunu? yüz ve iki diye ayırırsın. E ne yapacağım yani ben? kırk beş çarpı yüz artı iki yapacağım. E kırk beş çarpı yüz kaç oluyor? dört bin beş yüz. kırk beş çarpı iki kaç oluyor? Ay şöyle yazayım. kırk beş çarpı iki kaç oluyor? doksan. E bunları toplayacağım. O zaman bak aklımızdan bulduk. dört bin beş yüz doksan. Anlaştık mı? Şimdi geldim altıncı etkinliğe. Bu işlemin sonucunu yazınız diyor. Hemen yazalım. Ne yapıyorum? Ortak bir şeyler arıyorum ve hemen buldum. doksan sekizimiz ortakmış. O halde doksan sekiz parantezini alacağım. Sol tarafta kim kaldı? yüz beş. Sağ tarafta kim kaldı? beş. E ama bunların arasında kim var? Eksi var. O zaman eksimizi de yazıyoruz. doksan sekiz çarpı yüz kaldı. Buradan da cevabımız zaten kaç olacaktır? dokuz bin sekiz yüz olacaktır. Tamam mı? Geldim yedinci soruya. Aynı şekilde yine bir, e, şey vermiş. Ortak çarpan parantezine alma sorusu vermiş. E, her tarafta kim ortak arkadaşlar? elli yedi ortak. O zaman elli yedi çarpı, e, elli yedi parantezine alıyoruz. Sol tarafta doksan altı, sağ tarafta dört kaldı ve bunları topluyorum. Yine ne oldu bakın? elli yedi çarpı yüzden beş bin yedi yüz olmuş oldu cevabımız. Tamam mı? Şimdi bu tip sorulara lütfen dikkat edin. Neden biliyor musunuz? Bazı arkadaşlarımız direkt olarak şey bulmaya çalışıyor burada. Üçgeni, kareyi ve, e, daireyi bulmaya çalışıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Onları bulmaya çalışmıyoruz bu sorularda. Çünkü bize teker teker onları, e, bana verdiği istemiyor. Ne istiyor benden? Şurada diyor sana bir işlem verdim. Bu işlemin sonucunu yap diyor. Hmm. O zaman ben neyi düşüneceğim? Bak iki tarafta da çarpma işlemi var değil mi?
İki tarafta da çarpma var. O zaman ne yapmış olabilir bu? Bak bunu buna dağıtmış olabilir, tamam mı? Yani üçgen çarpı kare. Burası ne çıkacak? Üçgen çarpı daire. E arada da ne var? Toplama. Şimdi yukarıya bir bakar mısın? Sana neleri vermiş zaten. Bak üçgen çarpı kareyi, yani burayı doksan altı diye vermiş. E, üçgen çarpı daireyi de dört diye vermiş. O zaman gidip bunları toplayacağız ve ne diyeceğiz? Bak hızlıca yüz diyeceğiz. Yoksa sen tek tek bunları deneyeceksin de cevabı çıkacak da o bir sürü iş. Ne yapmıyormuşuz? Öyle şeyler yapmıyormuşuz, tamam mı? Aynı şekilde burada da öyle bak. Yani tamam bu yedi ama bunlara tek tek sayı mı vereceksin? Hayır, vermeyeceksin. Ne yapacaksın? Şöyle yapalım. Bu sefer de bu ikisini ortak paranteze alacaksın, tamam mı? Ortak çarpan parantezine. İki tarafta da kim var? Kare. E, sol tarafta üçgen kaldı. Sağ tarafta da yıldız kaldı. Arada kim var? Toplama işlemi. Zaten bak sana kareyi yedi diye vermiş. O zaman ne yazacağız? Kare yerine gidip yedi yazacağız. E bize üçgenle yıldızın toplamını da vermiş. Burayı da on diye vermiş. Hemen yaz. Burada ne var? Çarpı yedi kere ondan cevap yetmiş. Tamam mı? Cevabımız yetmiş. Ne yapmıyormuşuz? Tek tek buradaki e, sembolleri bulmaya çalışmıyormuşuz. Geldim aşağıya. Yine aynı şekilde iki tanesinin çarpımı altmış iki, diğerlerinin çarpımı yirmi sekizmiş. Bana bu işlemi soruyor. O zaman işlemi soruyorsa ne yapıyorum? Tabii ki dağıtıyorum. Kare çarpı üçgen. Burada da ne var? Üçgen çarpı yıldız. Bunları ne yap diyor? Bunları topla diyor. Üçgenle karenin toplamı altmış iki. Yıldızla, e, aman üçgenin, evet doğru, yıldızla üçgenin çarpımı da kaçmış? yirmi sekiz. Bu ikisini topla. Cevabımız kaç çıktı? Cevabımızı doksan olarak bulmuş olduk. Allah inşallah mikrofon cızırdamamıştır. Şöyle şöyle yaptım ama. Bak bakalım soruya. Birazcık düşünelim. Ne yapıyorduk? Tek tek bunları bulmaya çalışmıyoruz. Evet bu on mesela ama burada gidip bunların yerine on mu yazacağız? Cık, ne yapıyoruz? Ortak paranteze alıyoruz. O halde kim ortak iki tarafta? Yıldızımız ortak. Sol tarafta ne kaldı? Karemiz. Sağ tarafta ne kaldı? Üçgenimiz. E arada kim var? Çıkarma işlemi. O zaman çıkarmayı da yazalım. Şimdiki üçgenimiz, Allah üçgen diyorum, yıldızımız onmuş. Bak sana burada neyi vermiş zaten? Kare eksi üçgeni vermiş. Burası da kaçmış? yediymiş. E o zaman on çarpı yediden cevabımız yetmiş çıktı. Asla zor değil. Ee, sen kendin zorlaştırıyorsun bunu. Neden? Çünkü tek tek bunları bulmaya çalışıyorsun. Tekrar ikaz ediyorum. Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Bunları ne yapıyorsun? Dağıtıyorsun ya da ortak paranteze alıyorsun. Ve geldik test sorularımıza. Şimdi sıra testlerde.
Bakıyorum. Diyor ki bu şekilde verilen kırmızı boyalı bölgenin alanı. Ne yapabiliriz biz? Kırmızının alanını bilmemiz için bizim neyi bilmemiz lazım? Şu kırmızının kenarlarını bilmemiz lazım, değil mi? E bakıyorum zaten burası beş. E o halde burada beş, burası da beş. Ne kaldı geriye benim bulmam gereken? Kırmızının e, uzun kenarı kaldı. Şimdi burası on altıymış ama bak şurayı yedi olarak vermiş, değil mi? Orayı yedi olarak verdiyse burası nedir? on altı eksi yedidir, değil mi? Çünkü tamamı on altıydı, bir kısmı yedi idi. O zaman on altıdan yediye çıkarman gerekiyor. O zaman kırmızının alanı ne çıktı bak? beş çarpı on altı eksi yedi çıktı. Bu da artık öğrendiğimiz için hızlıca yapıyorum. beş kere dokuzdan kırk beş olarak bulunur. Burada yaptığımız şeyi gösteriyor. Diyor ki burada e, tüm alan. Tüm alan nedir? Bak bunu şöyle yapabilirsin. Burası dört ya. Burayı bulsan önce yani önce orayı bulsan sonra burayı bulsan o ikisini toplasan da sen alanı bulursun. Mesela şurayı bulalım. Bura dört kere üçten on iki. Bura dokuz kere dörtten otuz altı. Toplasan cevap ne olur? kırk sekiz. Ama şunu da yapabilirsin hızlıca. Şurası nedir zaten? Şurası on ikidir değil mi? E on iki kere dört o da kırk sekiz. Yani iki tane yol var. Hangisini istiyorsan, hangisi sana daha kolay geliyorsa onu yapabilirsin. Burada yine tüm şeklin alanını bul diyor. Ne yapabilirim bak? Öncelikle mesela on yedi ile yirmi beşi çarpabilirim, değil mi? Ve buranın alanını bulurum. Sonra kırmızının alanını bulmak için ne yaparım? on yedi ile on beşi çarparım ve bu ikisini toplarım. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yol ne peki ikinci yol? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Direkt olarak o dikdörtgeni istiyor çünkü bizden. E kısa kenarımız on yedi değil mi? Çarpı. Uzun kenar ne? yirmi beş artı on beş. Bak sanki ikinci yol daha kolay çıktı değil mi? Niye? Çünkü direkt olarak on yedi ile kırkı çarpacaksın. Ama burada iki tane çarpma işlemi yapacaksın. Ona ne, ne yok? Gerek yok. O yüzden direkt on yedi ile kırkı çarparız ve buradan da cevabımızı altı yüz seksen santimetre kare olarak bulmuş oluruz. Geldim on dördüncü soruya. Mavi boyalı bölgeyi soruyor bu sefer sana. Şurayı istiyor. Yani senden kırmızıyı istemiyor. Ne yapacağız? Kırmızıyı istemiyorsa. İki yolun var yine. Önce hepsini bulup, tamam mı? Yani birinci yol tüm alan eksi kırmızı alan yapabilirsin. Ama bence bu soruda ona gerek yok. Tamam mı? Yani buna gerek yok. Diğeri, ikinci yol direkt olarak burayı bulabilirsin. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar. E sen uzun kenarı biliyorsun on beş diye. Kısa kenarı nasıl bulursun? Bak tamamı yirmi dört diyor. E şurası on sekizmiş. O zaman buraya altı kalmaz mı? Değil mi? Çünkü on sekiz ile altıyı toplarsan yirmi dört eder. Yani buranın alanı o zaman on beş çarpı altıdan doksan santimetre kare olarak bulunmuş olur. Mesela burada birinci yola gerek yoktu. Geldim on beşinci soruya. Diyor ki bu şekildeki tüm, e, alanı bulunuz. Hemen bulalım.
Ne yapacağım yine? Kısa kenar çarpı uzun kenar yapacağım. Kısa kenarımız beş, uzun kenarımız ne? on iki artı üç. Ne yapabilirsin? Bunu böyle dağıtabilirsin. beş çarpı on iki artı beş çarpı üç. Ya da bu birinci yol. İkinci yol olarak da hani beş çarpı on beş yapabilirsin. Buradan da cevabımız ne çıkar? Yani ikisinden de yetmiş beş olarak bulunmuş olur. Şimdi on altıncı sorudayım. Diyor ki mavi boyalı bölgenin alanını bul. Mavi. Yani sadece şurayı istiyorum senden diyor. Hemen bulalım. Tamamı kaçmış bak? Tamamı yirmi birmiş. E on dördü buradaysa geriye kaç kalır burada? yirmi bir eksi on dört. Yani yedi. E bunun alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan on üç çarpı yedi yani doksan bir santimetre kare olarak bulunmuş olur. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, bu testi, yani kaç soru var testimizde? on üç soru var. Sonra başka bir konuya geçiyoruz. Bu on üç soruyu bir sonraki videomuzda çözeceğiz. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Görüşürüz.